Merhabalar. Kış hazırlıklarına devam ederken bugün de yine en sevdiğim sebzeleri hazırlamakla geçti.
1897'de Avusturya İmparatorluğu 50. yaşını kutlamak
Yorucu olsa da değdi diyelim. Taze fasulye, kabak, kapya biber ve patlıcan yemeğinin hazırlıkları ile günü bitirmiş oldum. Fasulyeler ayıklanıp yıkandıktan sonra bol kaynar suda en az 3 dakika, en fazla 5 dakika haşlayıp şokluyoruz ve hemen süzgece alıp soğumaya bırakıyoruz. Zaten renginden de anlayacağınız gibi renginde bir değişim olacaktır. Fazla haşlamıyoruz. Hepsi bu kadar. Bu derin dondurucu tariflerini ben ayrı ayrı vermektense hepsini bir arada toplayıp sizlere bu 2,5 dakika içerisinde sığdırdım. Sormak istediğiniz olursa yorumlar bölümüne yazıp sorabilirsiniz. Şimdi de derin dondurucu hazırlıklarından kabak yemeğinin yapım aşamasına geçelim. Kabakları yıkayıp dilimlere ayırıp kestikten sonra yarım fincan zeytinyağı, çok az tuz harmanlayıp yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizip önceden ısıtılmış fırında alt üst fanlı ayarda 160 derecede 20-25 dakika pişiriyoruz. İyice soğuduktan sonra kabakları buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucuya kaldırıyoruz. Hepsi bu kadar. Hemen kapya biberlerin yapımına geçelim. Tohumlarını çıkarıp iyice temizleyip yıkadıktan sonra kızartmalık, yemeklik, güveçlik olarak ayrı ayrı doğradıktan sonra poşetlere doldurup havasını alıp hazır hale getiriyoruz. Bu arada derin dondurucu hazırlıklarından patlıcan yemeğinin yapım aşamasına geçelim. Fırından çıkarmış olduğum kabağı şöyle bir harmanladıktan sonra balkona soğumaya bırakıyorum. Patlıcanları zeytinyağı ile her tarafını yağladıktan sonra ortasına kesik atıp yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim. Önceden ısıtılmış alt üst fanlı ayarda 200 derecede 25 dakika kadar fırınlayalım. Zaten hafif yumuşayınca olmuş demektir. Sizlere uzun uzadıya değil, kısa ve öz anlaşılır bir biçimde anlattığımı zannediyorum. Allah sağlıkla yemeği nasip etsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.